15 Eylül 2022 Ulus Pazarı'ndayım. Ortaköy'de kuruluyor. Bu pazar eskiden Ak Merkez'in olduğu yerde kuruluyormuş. Bu arada tezgah 60 TL'ymiş. Güzel ürünler var. Biraz defoları var ama üzerine bir şeyler, aplikeler yapabilirsiniz. Yamalar yaparsınız. Mesela şöyle bir elbise var. Çok tatlı. Bu neymiş bakalım. Small beden diyor. Çok tatlı gerçekten. Şurada bir şey var. Üzerine bir çiçek aplikesi vesaire yapılabilir. Ya da dikersiniz, gizli dikiş bir şeyler biliyorsunuz o tarz. 60 TL'ye böyle ürünler var. Bu tezgahın yanında da şöyle 25 TL'lik ürünler var. Oradan biraz önce bir tane bordo kadife atlet aldım. Böyle siyah kadife bir alt buldum mesela burada. Çok güzelmiş yeri. Yumuşak kadifesi güzel, kaliteli duruyor. Neymiş bu kim? Small diyor. Bu 60 TL. Bunun üstü bordo kadife gibi olan atlet aldım. O da 25 TL'ydi yan tezgahtan. Yani aynı kişi bakıyor hepsine. Şöyle inceliler var. Şile bezi elbiseler falan çıktı arada ama yırtıkları var. Küçük küçük. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor alırken. Biraz kalabalık şu anda. Herkes karıştırıyor. Şöyle bir neon sarı, kısa kollu penye bir tişört var örneğin. Elbiseler daha çok ağırlıkta burada. Tulumlar da çıkabiliyor. Pantolonlar var. Small beden böyle Beşiktaş'ta 100-150 TL'ye satılan pantolonlardan burada 60 TL'ye gördüm ama small beden vardı genel olarak. Bu mesela biraz pamuklanmış gibi duruyor şunda. Şöyle bir üst var. Bu neymiş? Medium diyor. Güzel tiril tiril giymek için mesela bikini üzerine çok güzel olabilir bu. Biraz transparan, uzun kollu. Çok tatlıymış. Şu taytı beğenmiştim. Pardon, bu değildi galiba. Ha, bu değil. Ama buna benzer bir tayt vardı. Şurada da mesela üstü var. Şunu gösterebilir miyim? Pardon. Şimdi şunun aynısının taytı var yan tezgahta. 60 TL. Bu üst olarak böyle asimetrik kesim yapmışlar. 25 TL. Tek tarafı omuz açık, tek tarafı da uzun kollu. Burada da aynısının taytını bulabiliyorsunuz. Şu anda göremiyorum ama biraz önce bakmıştım. 60 TL'ye de taytını alıp yani 85 TL'ye takım gibi giyebilirsiniz. Takımlar çok moda biliyorsunuz. Biraz da öbür tarafa geçeyim, onları göstereyim. Çok kalabalık olduğu için hareket edemedim. Mesela şöyle saten gibi bir üst var. Bu neymiş? Medium diyor. Altı böyle lastikli. Şöyle göstereyim. Sıfır kol. Bazılarında vatkalar var mesela. Bunda hafif vatka var. Böyle keten gibi güzel pantolon altlar var. Mesela bu güzelmiş. Ama bazılarında şöyle lekeler oluyor, yırtıklar oluyor. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de beden bulmak biraz zor çünkü az kalmış bedenleri. Bunda large diyor mesela.
Bu neymiş? Bu elbise galiba. Evet, şöyle bir VYK elbise salaş. Bağcıkları var. Galiba boyundan da bağlıyorsunuz. Şöyle 60 TL'ydi burası. Şöyle fıstık yeşil bir şey var. Bu da pantolonmuş mesela. Yüksek bel gibi görünüyor. Small diyor. Yüksek bel şöyle havuç paça gibi aşağı doğru daralıyor. Güzel değişik şeyler var burada, karıştırmanız lazım. Çok uzun süredir karıştırıyorum ben diğer tarafta. Diğer tezgahta mesela 25 TL'lik tarafta duruyordu biraz önce gördüğümde. Şimdi 60 TL'liğin arasında. Bilmiyorum hangisi doğru, onu sormanız lazım. Belki karışmıştır çünkü olabiliyor bazen öyle şeyler. Bakalım, burnum tıkandı bu arada. Banyo yapıp çıkmamın sonucu. Evet, bu mediummuş mesela. Biraz önce siyahını göstermiştim. Tatlı salaş bir çan elbise böyle. Aşağı doğru bollaşıyor. Şöyle. Böyle böyle ürünler var. Ketenimsi çok güzel şeyler var. Karıştırın gelin. <laughs> 60 TL.